Bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Brawl Stars daha önce oynadım ama bu telefondan hiç oynamadım. Evet. Teşekkürler Shelly. Ben de uzun zaman... Ay yanlış yere ateş ettim. Uzun zamandır oynamıyorum. Konuşamadım da. Ha. Sen beni dövebiliyor musun dostum? Güzel. Turuncu çizgiler cephanemizi göster. Her zaman elimden geldiğince hızlı dolduracağım. Teşekkürler. Başka düşmanlar, en yakın düşmanlar ateş etmek için kırmızı düğmeye dokun. Bu robotları da yok edelim. Tamam dostum. Tamam Shelly. Süper saldırım. Harika düşman sağlıklı süper saldırım dolar. Ee, şimdi duvarın arkasındaki boss'u vurmak için süper saldırını kullan. Süper saldırını hedeflemek için sarı düğmeyi sürükle bıraktığında ateş edersin. Evet dostum, bay bay. Evet arkadaşlar. Doğuştan bir savaşçısın, artık savaşmaya başlayabiliriz. Çok teşekkür ederim Shelly. Ben ismimi falan yazayım arkadaşlar, öyle geleyim. Arkadaşlar sesini kıstım. Şu anda ezan okunuyor, o yüzden sesi kısık bir şekilde oynayacağım. Ezan bitince sonra devam ederim. Evet, adımı Cookie yaptım. Daha önceden oynadığım için oynamayı biliyorum. Git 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 git. Ay, benim en çok korktuğum karakter Frank ve Colt arkadaşlar. Colt, soğuk. O anlamda mı kullanılıyor acaba? Allahu Ekber. Gel oraya. Bu arada arkadaşlar ben yeni fark ettim. Şöyle bir şey var. Şeyle özel gücünü kullandığında e, itiyor da, karşısındakini itiyor da. Gösteririm eğer olursa diyecektim. Arkadaşlar ben de tam on tane elmas var. O yüzden kendimi iyi korumam gerekiyor. Ben ölürsem her şey biter. Elmasları alalım diyecektim ki arkadaşlar on bire sıfırla kazandık. İnşallah yıldız oyuncu olurum diyeceğim ama başlarda da yıldız oyuncu yok. Evet. Sadece başlatmak için buraya dokunayım dostum. Tamam.
Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ay ben sol taraftaki Shelly benmişim gibi hissettim. Pardon. Pardon Shelly. Saat kaç? on iki geçiyor. Kimse yok mu kız burada? Var işte, var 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 var. Korkuyorum. Hayır öleceğim. Öleceğim olamaz, öleceğim. Hayır hayır. Of, öbür şeyden arkadaşlar zor kaçtım. Şu anda biraz canlanayım. Yeşilliklerin içinde saklanıyordum. Şuraya basarak da ateş edebiliyordum arkadaşlar. Evet, dikkat çokça elmasım var diyor dostum, ben kendime dikkat ederim, merak etme sen. Şimdi ölüyormuşum demez olaydım. Yemin ederim demez olaydım ya. Ay kendimi başka oyuncuymuş gibi hissediyorum. Ay, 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 ay. Ya of, özel gücümü boşa kullandım ya. Oh, neyse. Yes, yendim ben kutu. Kutu var kutu. Kutuya bakalım ne var acaba kutuda. Nita alacağım bundan sonra. Değil mi? Evet, sonraki savaşçı Nita. Ama yükseltilmiş Shelly. Tamamdır Shelly'cik. Ay bir dakika, karakterler var. Bir bakayım onlara. Öncelikle. Şu boyu çok seviyorum. E M S sekiz Barley. Ben arkadaşlar Frank şeyden çıkmıştı. Savaş kutularından çıkmıştı bir ara o. Az önceki maçı kazandım. Başka bir karakter daha istiyorum ya. Bir dakika, saat kaç? Allah. İki tane düşman çıktı. Ama ben o sırada iki tane de elmas geldi ama ben yine aldım o elmasları ama korkuyorum. Aldım.
Dördüncüyü de aldım. Gel, korkak mısın? Gel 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 gel. Bak öyle kaçarsın işte. Allahu Ekber. Ya. Nita Nita. Ölme Nita, lütfen Nita. Orada başka oyuncu savaşçı var orada. Ben kendi bıraktığım elmasları geri aldım. Allahu Ekber. Biraz canlanayım şurada. Enerjim bittiği için artık. Evet. Ölmeden oynayayım vallahi, hiç ölmeden bitireyim şu oyunu ya. Şu an nefes nefeseyim, çok heyecanlı. Ya ay koyuldu, bitirdim sandım, korktum. Yine kazandım. Yine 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 kazandım. Şuradan ay Nita geldi. Bir dakika, önce şuraya bakacağım. Büyük bir kutu savaşa çıktı, çıktan ile çıkacağını hiç sanmıyorum dediğimde oldu. Nita'yı alayım. Nita. Bu gelişi çok seviyorum. Niye bir türlü gelemedi? Ha. Nita düşmanlarına şiddetli şok dalgaları gönderir biliyorum. Süper özelliğiyle de dev ayısını çağırır. Benim en sevdiğim süper özellikle, yani en sevdiği işte Shelly'nin güçlü bir şey var ama benim en sevdiğim Nita sanırım. Bir tane güçlendirme alalım. Sonra şuradaki sol üst köşede var. Evet. Nita'yım bu sefer. Ben küçük atacağım. Bu sefer de kendimi Shelly gibi hissettim. Ne kadar harika. Bir de şey, en sevdiğim süper güç özelliklerinden biri de karakterlerin. İşte konuşamadım, anladın sen. Anladınız siz. Ay şu Rose'u da çok seviyorum.
Evet işte hmm, şu gitarcının adı neydi, ismini unuttum. Şunun adı neydi? Gitarcının ismini unuttum ben. Kendimi şeli gibi hissediyorum ya. Ayıcığımı gönderdim. Aynen de bir şey de şiddetli ha. Ayva. Hayır ya, sen ciddi misin? Hadi arkadaşlar yapabilirsiniz. Sonunda ölmemeliydim. Evet. Şunu ben alayım. Neyse. Ayım hala ölmemişti arkadaşlar. dört, üç, iki, bir. Az önce saniyeler kala yenildim. Yenildik. Aa arkadaşlar. Şey, yıldız oyuncu olmuşum. Yaşasın. Rütbe birdeyim. Rütbe var. Burada çizme var mı acaba? Neyse. Neyse. Ah, buradayım. Kendimi gösterebildiğimi bilmiyordum. Karanlık. Buradan biraz. Arkadaşlar ışığı açtım da geldim. Şu kenara, sol kenara alayım. Evet. Bakalım ne geliyor. Burada arkadaşlar saçımı maviye boyadım. Yeşil gibi gözüküyor olabilir ama. Haydi. Haydi ya. Şunu nereye alayım? Şu sol köşeye, köşeye alayım. Evet. Kazanabilirim bu oyunu arkadaşlar. Adımın Cookie olduğunu söylemiştim zaten. Görüyorsunuz. Aa, ben nereye ateş ediyorum be? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet, hemen ölüyordum az daha. <laughs> Dın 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 dın. Ben şunu yok edeyim ya. Bir dakika. Yok olmuyor. Hah, ettim. Yok ettim sonunda şükür. Haydi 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 Betül, haydi Betül, haydi. Allah Allah. Ayım öldü. Ayıcığım öldü. Arkadaşlar öldüm ya. Saat kaç? yirmi üç. Özel gücümü hemen kullanmak istiyorum. Öldürdüm hemen bu gitarcıyı. Kazanabilirim. Kazandık. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Ee, bir dakika kendimi gösteremedim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Video bayağı uzadı. Ben bu kadar uzun yapacağımı düşünmüyordum. on üç dakika oldu. Neyse arkadaşlar, kanalıma, kanalıma video atmayı, <laughs> kanalıma abone olmayı e, ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada Brawl Stars oynamamı istiyorsanız da like atın ve yorumlar açık olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kaydı bitireyim.